Hepinize <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars gireceğiz. Bir saattir konuşmuyordum. Ağzımdan çok çıkmıyordu. Hasta oldum.
For pain and for glory!
Arkadaşlar çok biz hasta oldum. Sadece size video çıkartabilmek için. En son beş altı tane karakterimiz vardı. Görev yapıyorduk. Bakalım ne görevlerimiz var. Savaş topu görevlerimiz var. Hemen yapalım. Şunu şuraya koy. Yaslanayım arkama. Öldürmem lazım bunu. Arkadaşlar inanmıyorum. Çok hastayım. Ölüyorum. Her like bir T L. Arkadaşlar çok like atın. Kendime ilaç alacağım. Benim hiç arkadaşım yok arkadaşlar. Ne olursun ilaç alacağım size. Size video çıkartabilmek için yapıyorum arkadaşlar bunların hepsini. Başka hiçbir amacım yok arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir sürü görevimizi yaptık. Açalım. Devam edelim arkadaşlar diğer görevlerimize. <coughs> Evet arkadaşlar. Diğer görevimizi de yaptık. yirmi beş tane El Primo. Salak. Devam edelim. Şu an dört dakika olmuş. Hiç kapatmayacağım. Çünkü hastayım. Kısa olması lazım videolar. Öf öf öf. Hı, o da gol attı.
Şimdi diğer görevlerimiz Rosa ile gelmiş. Ne var? Rosa ile görevimiz yüz bin hasar, dokuz düşman. Shelly ile var, Colt'la var, Nita ile var. Ne yapmam lazım? Nita mı Colt mu? Bence Colt. Ve tek hesaplaşma. beş maç kazanmam lazım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok pro olduğum için öldüm. Tam neyse. Tekrar girip dört maç yeneyim. Siz beni bekleyin. Duraklatmayacağım dedim ama ne yapayım. Yenip geldim.
Kaldı geriye üç maç. Yenip geliyorum. Evet arkadaşlar, yendim. Gördüğünüz üzere yendim. Evet, yenemedim, şaka yaptım. Annem hasta olmayayım diye boğazıma başörtü sardı. Bir şey fark ettim. Şunları bir tane vurunca hepsi kırılıyordu. Daha demin öyleydi. Şurada bir kıpırdama gördüm ama. Bu maçı da yendik. Kaldı geriye iki maç. O iki maçı da yenip geleyim. Arkadaşlar yendim yine. Son bir maç. Onu da hemen yenip geleyim. Gelmeden önce bir kutumuzu açayım. Pıf. Yine hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Hepsi benim şansım. Sizin hiçbir şeyiniz yok. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Lütfen abone olun, like atın. Arkadaşlar abone sayımız düşük ama kırk tane video var. Sizin için çok uğraşıyoruz biz. Enes'le ben. Lütfen emeğimizin karşılığını verir misiniz arkadaşlar? Benim hiç arkadaşım yok. Ben şimdi sizin attığınız her like bir lira. Ben o paralarla gidip şimdi ilaç alacağım ben. Uy, uy, uy. Gel bari.
Oha, beni nasıl öldüreceksin? Nerede? Adam. Burada olmadı kesin. Adam burada bence. O zaman burada. Aç yolu. Evet arkadaşlar, yine birinci olduk. Hemen bakalım neler neler geliyor. Hemen hemen on liramızı alalım. Ve büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. kırk tane bir şey var. Onları ben direkt alıp geleyim böyle en düşük karakterimle, bak bununla. Seviyesi bir olmaz benim hiçbir karakterim. Hepsinin seviyesi iki üç olacak. Evet arkadaşlar, birinci olup geleyim, diğer büyük kutuyu da açayım. Evet arkadaşlar, birinci oldum yine. kırk tane lazımdı. Ve ben otuz aldım. O yüzden tekrar gidip birinci olup geliyorum. on beş dakikadan kısa olacak video. Evet arkadaşlar, yine birinci olup geldim. Şaka, üçüncü oldum. <clears throat> Büyük kutumuzu açtık. kırk üç. Bir şey. Arkadaşlar, Jackie. <clears throat> Yeni süper enderimizi çıkardık. Evet. Jack'imizi çıkardık. Böyle. Böyle. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.